Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu şehriye pilavı yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz: göğsümüz var, kuşbaşı doğradık. Biberimiz var, soğanımız var, şehriyemiz, domates sosumuz, tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz var. Öncelikle tavamıza bir miktar yağ alıyorum arkadaşlar. Ocağımı yakıyorum. Ve kuşbaşı doğramış olduğumuz göğüslerimizi biraz kızarıncaya kadar kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etlerimiz gördüğünüz üzere hafif kızardılar, kavruldular. Şimdi biberimi ve kuru soğanımı, bu arada bir orta boy soğan, bir tane de büyük köy biberi var arkadaşlar burada. Ve yaklaşık 4-5 kişilik çıkacak bu yemek arkadaşlar. Bunları da güzelce kavuralım. Evet arkadaşlar, soğanımız da biberimiz de kavruldu. Şimdi arpa şehriyemizi döküyorum. 2 su bardağı arpa şehriye. 1 su bardağı domates sosu. Ve bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Bunları da iyice bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumu da ilave ediyorum. Kaynamıştı bu arada. Bir bardak döktük. 2. Evet, bakalım. 2,5. Karıştıralım bakalım. Yeterli arkadaşlar. Bu ölçülerde 2,5 su bardağı sıcak su yeterli. Üzerini kapatacak kadar. Şimdi kapağımızı kapatıp pişmeye bırakalım arkadaşlar. Kaynayınca altını kısacağız. İyice kaynamaya başlasın. Kısalım altını.
Evet arkadaşlar, suyumuz iyice kaynadı. Şimdi ocağımızın altını tam kısıyoruz ve yavaştan demlenerek pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuklu şehriye pilavımız pişti. Tam olması gerektiği kıvamda. Evet, şimdi servisimizi yapalım. Evet arkadaşlar, tavuklu şehriye pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok lezzetli oldu. Umarım beğenirsiniz, denersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.